Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hukuk alanında yapılan inkılap hareketlerine bakacağız. Yani yenileşme hareketleri, Atatürk dönemindeki inkılap hareketleri konumuz devam ediyor. Şimdi hukuk alanında hangi yenilikler yapılmış batılılaşma adına bunlara bakacağız. Yine ne yapıyoruz? Bakış açımızı değiştiriyoruz. Önce bir Osmanlı'ya bakıyoruz. Yani ne gerek vardı hukuk alanında inkılap yapmaya? Acaba eskiler ihtiyaca cevap vermiyor muydu? Hukuk alanında bir sıkıntı mı vardı? O nedenle mi inkılap hareketi yapılması ihtiyacı hissedildi? Önce onu öğrenmemiz lazım. Şimdi Osmanlı döneminde baktığımızda son, yani Osmanlı'nın son yıllarında 1926'ya kadar işte Ahmet Cevdet Paşa dediğimiz Abdülhamit zamanında Ahmet Cevdet Paşa denilen bir paşamızın hazırlamış olduğu Mecelle isimli tarihçidir, aynı zamanda hukukçudur. Mecelle isimli bir Osmanlı Medeni Kanun kitabı kullanılıyordu Osmanlı'da. Tabi daha öncesine gitmeye gerek yok. Daha öncesinde işte şer'i kanunlar var, örfi kanunlar var, şer'i mahkemeler var, örfi mahkemeler var. Sonra tabi konsolosluk mahkemeleri açıldı, işte efendim ticaret mahkemeleri açıldı. Tanzimat'tan itibaren nizamiye mahkemeleri denilen Avrupa tarzı yeni mahkemeler açıldı. Ama burada şunu söylemek istiyorum. Yani mahkeme modelleri çoğaldıkça ve herkes kendi kafasına göre yargılama yapmaya başlayınca o zaman hukukta birlik sağlanamaz. Bakın konsolosluk mahkemeleri dediğimiz mahkemeler yabancı devletlerin konsolosluklarında oluşturulan, yani kendi vatandaşlarını yargıladıkları mahkemeler. İngiliz vatandaşı orada, Fransa vatandaşı burada, Türk vatandaşı şurada. Bir kanun birlikteliği yok mu bu ülkede yani? Her kafadan bir ses çıkar. O nedenle bir birliktelik oluşturulması gerekiyor. Bunun için tabii yetişmiş hukuk mezunu insanımız da yoktu bizim. Hukuk fakültesi falan açılması gerekiyordu. Ankara'da hukuk mektebi açıldı 1925'te. Ondan sonra tabii hukukçu yetiştirmeye falan da başlayacağız. Ama onun öncesinde bir şey yapmamız lazım. Bu çok sesliliği bitirip hukukta birlik sağlamamız lazım. Mecelle, tamam Osmanlı kanun kitabı ama Mecelle İslam şeriata göre hazırlanmış medeni kanun kitabıydı. Yani biz eğer Kurtuluş Savaşı'ndan sonra yönümüzü batıya çevirmişsek, çağdaşlaşıyoruz diyorsak, batıdan alıyorsak o zaman biz İslam şer'i kanun kitabını bırakmamız lazım. O nedenle en son hangisi hazırlanmış İsmet Bey? En modern, en çağdaş hangisi İsmet Bey? Bir araştırma yapın bakın Avrupa'da. Bize uygun mu? Ya da uygun hale getirebilir miyiz diye bir araştırma yapılmasını istedi. Ve İsmet Paşa da yaptığı araştırma sonucunda İsviçre Medeni Kanunu, yani İsviçre'de hazırlanmış Medeni Kanunun bize en uygun olan kanun olduğunu tespit ettik paşam dedi. Peki başka kullanan milletler var mı? Yani faydası görülmüş mü? Sadece onlar mı kullanıyor? Baktık kullananlar var. Japonlar falan almışlar mesela. Kendilerine uyarlamışlar. O zaman biz de getirelim, Türkçe'ye çevirelim ve kendimize uygun hale getirelim. Eklemeler yapalım ve 1926 yılında bakın 17 Şubat 26'da Türk Medeni Kanunu'nu kabul ediyoruz arkadaşlar. Yani İsviçre Medeni Kanunu alıyoruz ama İsviçre'den %100 alıp o şekilde kullanmıyoruz. Kendimize uygun hale getirip bak adını da Türk Medeni Kanunu olarak değiştiriyoruz. Ve şu anda kullandığımız bizim Türk Medeni Kanunu 1926'da kabul eden Medeni Kanundur. Yani taslağı ana hattıyla odur. Peki neler getirmiş Türk Medeni Kanunu? Mirasta mesela baba öldü, miras bırakacak, kadın erkek eşitliğini getirmiş. Önceden demek ki bir sıkıntı varmış, yani sıkıntı çıkıyormuş. Mahkemelerde mesela şahit bir olay var. Şahit tespit ediliyor. Şahitler kim? İşte bir erkek iki kadın şahit olması gerekiyor. Yani İslam şer'i kurallarına göre. Demiş ki eşitlik getiriyoruz. Öyle olmaz. Bir kadın bir erkek şahit yeterli. Kadın erkek eşitliği mahkemelerde, şahitlikte, resmi nikah zorunluluğu getirilmiş. Önceden resmi nikah yok. Dini nikah dediğimiz nikahla insanlar nikah kıyarmış ve kadının boşanma hakkı yok. Erkek istediği zaman kafasına göre kızdığı zaman kadına boş ol dediği zaman tamam boşalıyor, gelsin yenisi. Şimdi bu işi o zaman kadın ve doğan çocukların haklarını kim koruyacak? Tamam boşadınız, attınız. Bunların hakları nasıl korunacak? Bunu kanunla güvence altına alıyorsunuz. Resmi nikah zorunluluğu getiriyorsunuz. Tek eşle evlilik zorunluluğu getirilmiş bakın. Ve istediği mesleği seçme hakkı getirilmiş kadınlara. Ve bu tarihten sonra zaten kadınların artık doktor olduğunu, pilot olduğunu, mühendis olduğunu, avukat olduğunu, milletvekili olduğunu göreceksiniz bakın. 26'dan sonra kadınlar da artık çalışma hayatında bulunmaya başlamış. Bakın dikkatinizi çekiyor mu? Burada Türk Medeni Kanunu'nda kadınlara hangi hak verilmemiş? Bakın sosyal ve alanda haklar verilmiş, çalışma alanında haklar verilmiş, hukuk alanında haklar verilmiş ama siyasal alanda haklar daha sonra verilmiş. Yani bu kanun içerisinde değil. Siyasal alanda haklar belediye seçimlerine katılma 1930'da verilecek. Bak bu defalarca geçti, bunu unutmayın. 26'da Medeni Kanun içerisinde siyasal haklar yok. Diğer haklar var. Siyasal haklar 1930'da. Peki 1926'da Ceza Kanunu İtalya'dan alıyoruz. 29'da İsviçre'den Ticaret Kanunu alıyoruz. 32'de Almanya'dan Deniz Ticareti Kanunu alıyoruz gibi. Daha sonra da kanunlarımızı yavaş yavaş Batı'da hazırlanmış olan kanunları, bak tekrar ediyorum, %100 aynını kalıp hemen getirip uygulamıyoruz. Biz bize uygun halde değiştirip, sadeleştirip, Türkçeleştirip uygulamaya başlamışız. Hukuk alanında yapılan inkılap hareketlerinin en önemlisi mecellenin kaldırılıp yerine Türk Medeni Kanunu'nun getirilmesidir arkadaşlar. Peki eğitim ve kültür alanında neler yapılmış? Bu alandaki yeniliklere bakalım. Şimdi Osmanlı'ya baktığımız zaman Osmanlı son dönemlerinde tabii medreselerde eğitim veriliyordu. O devam ediyordu. Dini eğitim veriliyordu ama bir de batı tarzı okullar açılmaya başlanmıştı. Mesela Mustafa Kemal Atatürk, bak unutmayın, küçükken Şemsi Efendi Mahalle Mektebi diye bir okula gitmişti. Şimdi Şemsi Efendi denilen adam modern bir eğitim kurumu açmış orada Selanik'te.
Ama bir de Mustafa Kemal'in ilk defa gittiği, hani ilk okuma yazmayı öğrendiği bir de mahalle mektebi vardı. Yani orada Elif B'yi öğreniyordu. İşte Arapçayı öğreniyordu. Dini bilgileri öğreniyordu. Ama o ne yaptı? O okuldan ayrıldı. Daha sonra Şemsi Efendi Mahalle Mektebi'ne gitti. Yani modern eğitim veren bir okula. Tabi medreseler devam ediyor. Modern eğitim veren okullar açılmış. Batı tarzı Batılıların açtığı İngilizlerin kolejleri var. Amerikalıların, İtalyanların, Fransızların kolejleri var mesela. Ama bunları denetleyen bir kurum yok. Yani her kafadan bir ses çıkıyor. O nedenle bir birliktelik sağlanması lazım. Bir yere bağlanması lazım. İşte o da 1924 tarihinde çıkartılan Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Tevhid-i Tedrisat kelime manası zaten tedriste birlik demek. Yani tedris ders demek, eğitim demek. Eğitim Öğretim Birliği Kanunu demektir arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı oluşturuldu. Bütün o eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlandı. Evet, Osmanlı'da bakın önceden medreseler Şer'iye Bakanlığı'na bağlıymış. Yani Şeyhülislam'a bağlıymış. Sonradan açılan batılı tarzda eğitim veren işte Robert Koleji olsun, Galatasaray Lisesi olsun gibi batılı okullar o da Eğitim Bakanlığı'na bağlıymış. Yani bir birliktelik yok bakın. Bu kanun bu birlikteliği sağlayacak. Artık tek merkezden Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yönetileceğiz. Milli Eğitim Bakanı bak şu anda öyle değil mi? Herkes Milli Eğitim Bakanlığı'nın ağzına bakıyor. Bütün okullarda okuyanlar birinci sınıftan itibaren anaokulu dahil işte lise son sınıfa kadar herkes, üniversiteler hariç, üniversiteler özerk, YÖK'e bağlıdır. Lise son sınıfta okuyan öğrencilere kadar herkes Milli Eğitim Bakanı'nın ağzına bakıyor. Ne diyecek? Ne zaman okullar açılacak? Ne zaman okullar kapanacak? Eğitim ne zaman başlayacak? Yazılılar nasıl olacak? Ona bakıyoruz. Yani dolayısıyla Tevhid Tedrisat Kanunu'yla bütün eğitim kurumları bir kuruma, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmış oldu bu kanun ile. Evet, onu da burada zaten cümlemizde söylemişiz. Peki daha sonra eğitim alanındaki faaliyetler, yenilikler devam ediyor. Harf inkılabı. Şimdi önceden biz Arap alfabesini kullanıyorduk. Bakın Osmanlıca diye bir dil yok. Osmanlı Türkçesi var arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Osmanlı Türkçesi. Ben mesela buraya ne yazıyorum şimdi? Türkiye. Bak Türkiye yazıyorum. Türkiye yazdım. Türkiye. Ben bunun Türkiye olduğunu nereden biliyorum? Arap harfleriyle yazdım ama Türkçe okuyorum bak. Arapça değil bu. Arapça başka bir dil. Arap alfabesiyle yazdım ama Türkçe olan bir kelimeyi Arap alfabesiyle yazdım. Dolayısıyla bu Osmanlı Türkçesidir. Hareke kullanılmaz. Hareke dediğimiz hani üstüne koyduğumuz işaretler var ya, onları kullanmıyoruz. Bu şekilde olurdu Osmanlıca. Osmanlı Türkçesi daha doğrusu. Tamam.
Peki batılılaşıyoruz ya biz, çağdaşlaşıyoruz ya, yüzümüzü batıya döndük ya, hani onlarla entegrasyonu sağlayacağız ya. Peki onlar hangi alfabeyi kullanıyorlar? Madem batılılaşacaksak onlar Latin alfabesini kullanıyorlar. Dolayısıyla ben bu alfabeyi bırakayım, onların alfabesini alayım. Atatürk tabii getirtiyor bunu. Önemli bir profesör çalışma yapıyor. Atatürk'ün önüne koyuyor çalışmasının sonucunu. Efendim diyor şu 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 şekilde harfleri dizersek Türkçemize uygun şekilde bizim okunuşumuz, yani Türk dil kurallarına da uygun şekilde bu şekilde olabilir diye bir çalışma yapmış. Ondan sonra da 1 Kasım 1928 tarihinde Atatürk kara tahtanın karşısına geçerek harfleri tanıtmıştır arkadaşlar. İlk defa Gülhane'de, Sarayburnu denilen yerde, orada parkın içerisinde kara tahtayı böyle basın mensuplarını çağırıyor, devletin yetkililerini çağırıyor. Orada alfabeyi tanıtıyor. Sonra Kayseri'ye gidiyor. Kayseri'de yine tahtanın karşısında tanıtıyor. Tekirdağ'a gidiyor. Tekirdağ'da tahtanın karşısında tanıtıyor. Bu şekilde yeni alfabemizi herkese anlatalım diyor. Yeni Türk harflerini çabuk öğrenmelidir. Her vatandaşa, kadına, erkeğe, hamala, sandalcıya öğretiniz. Bunu vatanseverlik görevi olarak biliniz diye o cümlesinde söylüyor. Ve yeni Türk harfleri, bak, yeni Türk harflerinin kabulü hakkındaki kanun 1 Kasım 28'de kabul edilmiş oluyor. Peki ben şimdi 1 Kasım günü yeni alfabeye geçtim. Bunu bu kadar insana nasıl öğreteceğim? O zaman nüfus sayımı yapmışlar. 1927'de yapılan nüfus sayımına göre Türkiye'nin nüfusu 13 milyon. Şimdi 13 milyon insana biz 1 Kasım'da bir günde hemen alfabeyi değiştirdik. Nasıl öğreteceğiz? Millet mekteplerini açıyoruz bakın. Millet mektepleri bak 1 Kasım'da alfabeyi tanıtıyor. 24 Kasım'da millet mekteplerini açıyoruz. Bu kurumlarda vatandaşlara okuma yazma öğretilecek. Okuma yazma bilenlerin sayısı kısa sürede hızla dolayısıyla artmaya başlamış. Gittiği her yerde Atatürk de alfabeyi tanıtmaya başlamış. O nedenle bak gittiği her yerde alfabeyi kara tahta karşısında tanıttığı için Atatürk'e 24 Kasım 1928 tarihinde baş öğretmen ünvanı verilmiştir. 24 Kasım'da. Siz 24 Kasım'da neyi kutluyorsunuz? Öğretmenler Günü. Öğretmenler Günü olarak o günün kutlanmasını isteyen kişi ise 1981 tarihinde Kenan Evren'dir. Hani şu 12 Eylül 1980 darbesini, askeri ihtilalini yapan kişi var ya, hani şu televizyonlarda izlediğiniz 80'ler dizisinde de gösterilen o asker komutan var ya, Kenan Evren, o adam 1981 yılında madem öyle 24 Kasım'ı ben Öğretmenler Günü olarak hediye ediyorum öğretmenlere diyerek o günden itibaren 24 Kasım Öğretmenler Günü olarak kutlanmaya başlanmıştır. Son cümle burayla alakalı. Millet mektepleri yeni alfabeyi insanlarımıza öğretmek amacıyla oluşturulan kurs merkezleridir. Bak belli bir yaş aralığı seçilmiş. 16-45 yaş arasındaki insanların herkes bu kurslara giderek okuma yazmayı öğrenecek denmiş bakın. Millet mekteplerinde. Peki Sonra mesela eğitim ve kültür alanında yapılan bir başka yenilik Türk Tarih Kurumu'nu açıyoruz. Türk tarihini araştırmak, bilimsel yöntemlerle ortaya çıkarmak, tarih bilincini geliştirmek amacıyla Türk Tarih Kurumu açılmış. Tarih dersleri, ders kitabı hazırlanmış. Tarih ders kitabı okullarda okutulmaya başlanmış. Orta Asya'ya mezar yerlerini araştırmak için bizim soyumuz nereden geliyor diye tarihçiler, arkeologlar Orta Asya'ya gidip araştırma yapmış. Türk Dil Kurumu açılmış. Türkçenin zenginleştirilmesi, yabancı kelimelerden arındırmak, yeni Türkçe kelimeler türetmek, yazı diliyle konuşma dili arasındaki farklılığı gidermek amacıyla bakın Türk Dil Kurumu'nu açıyoruz. Hala bu çalışmalar devam ediyor. Mesela selfie. Selfie çektiriyorsunuz sağa sola gittiğiniz yerde. Selfie mi? Biz ona ne diyelim? Yani bu yabancı İngilizcesi. Ne diyelim ona? Türk Dil Kurumu ne dedi ona? Öz çekim dedi bak. Öz çekim. Selfie demeyin. Öz çekim deyin. Bak yeni kelime bulmaya çalışıyor. Fax mesela. Eskiden çok kullanılırdı. Fax çekerdik bir yerden bir yere. Şimdi ona ne deniyormuş? Belge geçer. Böyle bir cihazın içinden çıkar o, böyle yazıcıdan çıkarmış gibi. Dolayısıyla ona artık belge geçer diyoruz. Billboard. Mesela reklam panoları değil mi? Caddelerde gördüğünüz billboard. Billboard değil. Reklam panosu gibi bir şey deyin yani. Demiş mesela. İngilizcesini kullanmayın. Türk Dil Kurumu bu nedenle açılmış kurumlardır arkadaşlar. Peki üniversite açmamız lazım. Şimdi bakın İsviçreli Profesör Doktor Albert Malche denilen bir adam Türkiye'ye geliyor. Bir rapor hazırlıyor. Yüksek öğretimle alakalı nasıl olmalı? Siz yetişmiş işte mühendis, doktor, öğretmen yetiştirmeniz için şunu şunu yapmanız lazım diye bir rapor hazırlayıp Atatürk'e sunmuş. Ve o rapor doğrultusunda eski ismi Darülfünun olan şu anda İstanbul Beyazıt'ta gördüğünüz İstanbul Üniversitesi 1933'te açılmış arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi olarak açılmış. Sonra Ankara'da Dil Tarih Coğrafya Fakültesi açılmış. Ankara'da Siyasal Bilgiler Fakültesi açılmış. Yani eğitim alanında da insan yetiştirmek için kurumlar açılmaya devam ediyor. Mesela Atatürk döneminde güzel sanatlara da önem verilmiş. Ne demiş Atatürk bir cümlesinde? Efendiler, hepiniz milletvekili olabilirsiniz, bakan olabilirsiniz, hatta cumhurbaşkanı olabilirsiniz. Ama sanatkar olamazsınız. Bak sanatkar insan yetiştiren manasına kullanılıyor. Yani siz makam sahibi olabilirsiniz ama insan yetiştirmek gerçekten zordur. Dolayısıyla sanatkar olamazsınız. Bakın 1924 yılında Musiki Muallim Mektebi açılmış. Yani sanatçı, ses sanatçısı yetiştirmek için. İstanbul Konservatuarı açılmış 26'da. Devlet Güzel Sanatlar Akademisi açılmış. İstanbul Şehir Tiyatroları açılmış 34'te. Mesela İran Şahı Türkiye'ye ziyarete gelmiş Atatürk'ü onun huzurunda, onun şerefine Ankara'da Özsoy Operası denilen bir opera sahnelenmiş. Ahmet Adnan Saygun mesela bu operayı müzikli tiyatro gibi bir şey değil mi? Opera yani müzikli sahne, insanlar çıkıyorlar. Opera bu şekilde onun şerefine hazırlanmış. <clears throat> Yani sanat alanında da yenilikler, batılılaşma hareketleri Atatürk döneminde devam ediyor.
Sonra spor alanında mesela, yani sporu es geçmeyelim. Türkiye İdman Cemiyeti kurulmuş o dönemde. Gazi Eğitim Enstitüsü'nde beden eğitimi bölümü açılmış. Şu anda Ankara'da Selim Sırrı Tarcan Spor Salonu var. Ankara'daki arkadaşlar bilirler, duymuştur. Spor salonu var. Bu adam kim? Bu adam Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk beden eğitimi öğretmeni mesela. Kendisi programlar hazırlamış. Bunlarla ilgili bir şeyler yapabiliriz falan filan diye. Evet, bunlar arkadaşlar Atatürk dönemindeki eğitim, sanat, kültür alanında yapılan faaliyetler. Bunlarla ilgili bize belki bir paragraf verecek, paragrafı anlatacak, Atatürk'ün bir cümlesini verecek. O cümleyi yorumlamamızı isteyecek. O nedenle buralara da dikkat edin. Örnek soruları çözeceğiz daha sonra. Evet, diğer dersimizde görüşmek üzere.